Beşiktaş sevgili seyirciler lige hazır bir görüntü vermişti. Galatasaray'la oynanan Süper Kupa mücadelesinde farklı galibiyetin lige hazır olduğu mesajları sonrasında Rashica'nın performansı istenilen düzeye yavaş yavaş geliyor. Ortaya konan oyun da siyah beyazlı camiayı bir hayli mutlu etti. Fatih Doğan, Beşiktaş sana göre de lige tam anlamıyla hazırım mesajı verdi.
Tatmin edici bir cevap verdi bence. Ama hazır dersen hazırlığın çıtasını da ortaya koymamız lazım. Hazır değil. Ama birçok duvarı yıktı. Beşiktaş kendisi hakkındaki algıları da yıktı. Böyle başlangıçlar iyidir. Son 2 yılın şampiyonu Galatasaray'ı Olimpiyat Stadı'nda yine bir kupa finalinde önce Trabzon'u ZTK'da yenmişti. Şimdi Süper Kupa'da Galatasaray'ı yenmesi tarih bir başarı. Yeni transferler yapmışsınız. Onlarla buluşma, seyirciyle bütünleşme. Sosyolojik olarak Beşiktaş'ın ihtiyacı olan oyuncuların performansından ziyade taraftarın, camianın üzerindeki o ölü toprağını ya da silmeye çalışılan bir sürecin içinden çıkıp kendini göstermesiydi. Bugün Beşiktaş sadece bir kupanın ötesinde çok müthiş bir özgüven kazandı. Rashica çok önemli bir oyuncu ve geçen seneden bu yana ben Rashica'nın o Beşiktaş'ın kötü olduğu dönemlerde bile de ayakta kalan isimlerden bir tanesiydi. O çalışkanlığı, özverisi, uyumu gerçekten önemli.
Evet.
Şimdi Rafa Silva geldi. Rafa Silva aslında şöyle verilere bakıyorum. Sahanın en iyi oyuncusu. İstatistiklerde de bir numara. Tüm veri ortalamalarında en iyi oyuncu. Sahanın en iyisi.
Ya bir de çok koştu Fatih.
Evet. Muhteşem bir oyuncu ve lider. Şu an 31 yaşında ve futbolun en verimli döneminde geldi. Gerçekten hem sadece karakteriyle de arkadaşlarıyla uyumu, mütevaziliği, boş koşulara, oyun bilgisi, asistleri, golleri. Yani bu sene ligi sarsacak oyunculardan bir tanesi. Genç oyuncuların rol alacağı var. Hem mütevazi, doğru koşular yapmak. Bakın Mustafa Hekimoğlu'nun pozisyonunda Mustafa top istiyor. Rafa Silva istediği yere bırakıyor, golünü atıyor. Bir önceki maçta Rashica bırakmıştı.
Şöyle düşünüyorum, hem Mustafa için hem Semih için bu tip oyuncularla oynamak büyük şans. Rafa gibi, Immobile gibi. Tabii.
Sezona, Süper Kupa'nın elde edildiği derbi galibiyetiyle moralli başlayacak olan Beşiktaş'ta, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst gözünü pazar günü, Süper Lig'in ilk haftasında, Samsunspor'la deplasmanda oynayacakları maça çevirdi. Sarı Kırmızılıları 5-0 yenerek, Süper Kupayı kazandıkları maçtan sonra, oyuncularıyla kısa bir toplantı yapan Hollandalı teknik adamın, sezona kupayla başlamak harika bir duygu ama, ligde de aynı motivasyonla oynamalıyız. Bu skor rehavete yol açmamalı. Çünkü her maçın farklı bir hikayesi var. Samsunspor deplasmanından da galibiyetle dönmeliyiz dediği öğrenildi. Bu arada Van Bronckhorst'un, Galatasaray maçından sonra medya mensuplarının skor tabelasının önünde kupayla görüntü alma isteğini, rakibe saygısızlık olur, diyerek geri çevirdiği ortaya çıktı. Hollandalı hocanın, tüm ısrarlara rağmen bu talebi kabul etmediği aktarıldı. Süper Kupa maçının ardından 2 gün dinlenen siyah beyazlı takım, Samsunspor karşılaşması için, basına kapalı gerçekleştirdiği antrenman saat 11'de yapıldı. Kartal, yeni sezonda kadroda düşünülmeyen Jackson Muleka'yı, satın alma opsiyonuyla Suudi Arabistan kulübü El Colo'da kiraladı.
Beşiktaş'a 750 bin euro kiralama bedeli ödeyecek olan Suud ekibi, Kongolu futbolcu için satın alma opsiyonu olarak da 3 milyon 250 bin euro ödeyecek. Suudi Arabistan kulübünün kısa süre içerisinde bu transferi resmen duyurması bekleniyor. Temmuz 2022'de Standard Liège'den 3 milyon 350 bin euro karşılığında 5 yıllığına transfer edilen Muleka, siyah beyazlı forma ile çıktığı 79 maçta 15 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Sezona Süper Kupa morali ile başlayacak olan Kartal, transfer çalışmalarını da aralıksız sürdürüyor. Yönetim, sol bek transferinde aradığı oyuncuyu Almanya'da buldu. Alman basınında yer alan habere göre Beşiktaş, Alman ekibi Freiburg forması giyen Berkay Yılmaz için girişimlere başladı. Haberde, oyuncunun kulübüyle resmi görüşmelerin gerçekleştirildiği belirtildi. 19 yaşındaki sol bek Berkay'ın da Türkiye'ye dönmek istediği vurgulandı. Oyuncuyla ilgili sıcak gelişmelerin kısa süre içinde gerçekleşeceği aktarıldı. Kanat arayışı olan Kartal'a sürpriz Cengiz Ünder teklifi geldi. Milli futbolcunun menajeri, Beşiktaş As Başkanı Hüseyin Yücel'e, Cengiz Türkiye'de kalmak istiyor. Beşiktaş'ta da oynamaya sıcak bakıyor teklifinde bulundu. Yücel de, teklifi yönetim kuruluna sunacağım. Hocanın ve başkanın onayı olursa, Fenerbahçe yönetimiyle irtibata geçebiliriz açıklaması yaptı. Bu yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı yıldızlarla adından söz ettiren Beşiktaş'ın, geçtiğimiz günlerde İtalyan basınında yer alan haberlerde, Juventus forması giyen İtalyan yıldız Federico Chiesa için girişimlere başladığı kaydedilmişti. Siyah beyazlıların, Chiesa'yı transfer listesine eklediği ve oyuncunun transferi hakkında bilgi aldığı da belirtilmişti. İtalyan basını, Chiesa için Juventus'un istediği bonservis bedelini açıkladı. Habere göre İtalyan kulübü, tecrübeli oyuncu için 15 milyon euro istediği belirtildi. Beşiktaş yönetimi, bu rakamı daha da aşağı çekmek için temaslara başladı. Yeni sezona, Galatasaray karşısında alınan 5-0'lık tarihi galibiyet ve Süper Kupa zaferiyle başlayan siyah beyazlılarda, yönetim elini cebine attı ve dev zaferin primi belli oldu. Sezona iddialı girerek şampiyonluk yarışında var olmak isteyen Kartal'da, Hollandalı teknik direktör Van Bronckhorst ve ekibi, doğru iletişimle kısa sürede tüm camianın sevgisini kazandı. Siyah beyazlı takımdaki gruplaşmalar bitti ve herkes kaynaştı. Takım ruhu ve arkadaşlık, Slovenya hazırlık kampında zirve yaparken, yüzler yeniden gülmeye başladı. Herkese eşit davranan deneyimli teknik adam, takımdaki forma rekabetini yükseltirken, ideal kadrosunu da kısa sürede oluşturdu. İdeal 11'in oluşması, taktiksel düşüncelerin çok daha kısa sürede sahaya yansımasını sağladı. Bu anlamda, oturmuş kadrosuyla, son iki sezonun şampiyonu Sarı Kırmızılılar karşısındaki oyun kusursuza yakındı. Ciro Immobile, Rafa Silva ve Gabriel Paulista transferlerinde tam isabet sağlayan Kartal'da, 3 oyuncu da fiziksel ve mental açıdan hazır geldi.
Immobile ve Silva, Süper Kupa maçında toplam 3 gol atarken, Paulista savunmada güven veren bir performans ortaya koydu. Gedson Fernandes, Milot Rashica ve Al-Musrati gibi futbolcuların performansı çok ciddi biçimde yükseldi. Bu oyuncular Süper Kupa maçında çok başarılıydı. Tecrübeli teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'la birlikte takımdaki gençlerin değeri daha da arttı. Semih Kılıçsoy'un yanı sıra Mustafa Erhan Hekimoğlu ve Demir Ege Tıkmaz takımın en önemli parçaları haline geldi. Kadroya dahil olmak isteyen diğer genç oyuncuların forma inancı da yükseldi. Başkan Hasan Arat ve yönetimi, sezon öncesi unutulmaz bir skora imza atan futbolculara toplam 1 milyon dolarlık prim dağıtma kararı aldı. Tarihi zafer sonrası soyunma odasında açıklanan primin, kısa süre içinde oyuncuların hesaplarına yatırılacağı öğrenildi. Öte yandan Hollandalı hocanın talepleri doğrultusunda, yönetim, sol stoper, sağ bek, sol bek ve sağ açık için takviye çalışmalarını hızlandırdı. Kartal'da yönetim kurulu üyesi Kadir Kılıç, önemli açıklamalarda bulundu. Kılıç, geçen sezonu kupa ile bitirdik, yeni sezonu kupa ile açtık. Kazandığımız bu zafer, bizi yolumuzdan saptırmayacak, transferlere devam edecek. Takıma neşteri vurduk, katkı vermeyen kim varsa hepsini yollayacağız. Aboubakar da bu isimlerden biri. Kadroya takviye yapacağız ifadelerini kullandı. Sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen siyah beyazlılar, Hollanda devi Ajax forması giyen Borna Sosa'yı gözüne kestirdi. Hırvat futbolcu geçtiğimiz sezon Ajax'ta 28 maçta sahaya çıktı. Dinamo Zagreb altyapısında yetişen ve Hırvatistan milli takımında da 21 maçta forma giyen tecrübeli sol bek bir gol sevinci yaşadı. Borna Sosa'nın güncel piyasa değeri ise 7,5 milyon euro olarak gösteriliyor.